Hayatın acı, tatlı, şeref dolu anlarından ilham alarak ismini Hayattan Tınılar yaptığımız programımızın sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yedi bölüm boyunca sürekli tiyatro, tiyatronun insanlara etkisi, tiyatronun topluma etkisini konuştuk. Bugün muhteşem bir U dönüşü yaparak futbol konuşacağız. Eskilerin deyimiyle futbol konuşacağız. Öncelikle programıma başlamadan önce e, spor spikerliğinin üstadı Halit Kıvanç'a buradan sevgilerimi, saygılarımı ve hürmetlerimi iletmek istiyorum. Kendisi birazcık rahatsızmış bu son dönemlerde. Allah'tan e, kendisine şifa diliyorum. Şimdi e, programımızın bu bölümünün konuğu sevgili sınıf arkadaşım. E, tanıştığım için çok mutlu oldum. Hakikaten çok mutlu oldum. Bir futbol dahisiyle birlikteyiz. E, Gözdenur Sönmez, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik birinci sınıf bölüm birinci sınıf öğrencisi. Sevgili Gözde, hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim davet ettiğin için ve güzel sözlerin için.
Estağfurullah, ne demek, yani dolu ve başarılı insanların her daim yanında olmak lazım, değil mi?
Teşekkür ederim.
Sevgili Gözde, öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bu futbol merakı, özellikle futbol futbol spikerliği merakı. Şimdi biz e, gazetecilik sınıfında sürekli işte sosyoloji şöyle olmuş, siyasette şu olmuş, etik budur falan filan diye daha felsefi tartışmalar yaparken Gözde e, ben bu bölüme yalnızca spor spikerliği için geldim dedi ve buradan başlamak istiyorum. Bu spor spikerliği merakı, spor spikerliği isteği ve spor merakı nereden geliyor?
Ee, şöyle aslında e, birazcık bana başka çare bırakılmamış, futbolla ilgilenmekten başka çare bırakılmamış diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü e, ben doğduğumda babam amatör futbol oynuyordu. Futbolcuydu ve ya Menemen'in bir takımı, amatör bir takımda.
Nerede oynuyordu? Hı. Hı hı.
E, yaklaşık on beş sene civarı o futbol oynadı. Biz sürekli onun maçlarını izlemeye giderdik ama ben çok küçüktüm yani henüz kendimi bilmediğim dönemlerde ve o dönem amatör liglere de çok fazla ilgi vardı. Tribünler çok kalabalık olurdu.
Tabii.
Biz de ailecek giderdik. Çok önemli bir şeymiş gibi bana aşılandı ki öyle olduğunu da düşünüyorum. Evde de zaten futboldan başka hiçbir şey izlenmezdi. E, maç olmadığında sürekli özet görüntüler, tekrarlar, analizler, hep spor programı olurdu. E, Böyle bir ortamda büyüyünce de futbolla ilgilenmemek pek mümkün olmuyor.
Şey şimdi e, e, baban amatör amatör oyun e, amatör amatör spor kulübünde oynamış.
Evet.
Ya benim babam da bir futbol dahisidir, futbol delisidir. Şu an Galatasaray'la <laughs> alakalı bir şey giydiğim için benimle gurur duyuyor. Şunu söyleyelim, yani ben futbola hiç alakası olmayan bir insanım.
Hı hı.
Ama senin e, futbola yönelmen hakikaten kendini geliştirmen, özellikle yani e, Alaaddin Hoca'nın dersini hatırlıyor musun? Gözde'yle bir dalga geçeyim dedim. İşte bu Fenerbahçe ile Galatasaray'la alakalı. Gözde bir konuşmaya başladı. Sanırsanız şey e, A Spor'da, T R T Spor'da spiker olmuş gibi dedim. Yani Allahu Ekber, ne kadar güzel konuşuyorsun.
Buna e, buna bir meslek yapmaya karar vermem aslında pandemi döneminde gelişti. Pandemide sürekli evde yalnızdım ve yaptığım tek şey maç izleyip ardından bunları analiz edip kendimce tabii ki yorumlamaktı.
Hı hı.
Sonra dedim ki hani madem seviyorsun ya sevdiğin şey bu zaten.
Hı hı.
Niye işin olmasın?
E ne kadar güzel. Yani şey, sevdiğim iş hobim o. Şey hobim mesleğim oldu, işim oldu.
Hobim işim oldu. Evet. Aynen.
Şimdi sevgili Gözde, ne kadar kaldı ligin bitmesine şu an?
Ligin bitmesine bu hafta otuz ikinci hafta maçları oynandı.
Hı hı.
Ee, yani şu an altı hafta var.
altı hafta gibi bir haftamız var.
Evet. otuz üçüncü haftanın içindeyiz şu anda.
Hı hı. Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Süper Toto Süper Lig ile alakalı bir yorumunu ve şimdi artık sezon bitiyor ya, Trabzon da <laughs> aldı götürüyor işi gibi görünüyor.
Kesinlikle.
Süper Toto Süper Lig hakkında bir yorumunu ve gelecek sezon işte mesela Galatasaray şeyi giyiyorum, nasıl derin bir hicaba boğulduğumu siz de fark edebilirsiniz herhalde. E, Cimbom'a ne olacak, Fener'e ne olacak, Beşiktaş'a ne olacak?
Şimdi bu sezona baktığımızda ligin bitimine artık altı hafta var. otuz üçüncü haftanın içindeyiz. Bu hafta e, Trabzonspor Karagümrük'le karşılaşacak sanırım ve bu e, karşılaşmayı kazandığı takdirde aynı anda Fenerbahçe ve Konyaspor'da eğer kaybederse Trabzonspor ligin bitimine beş hafta kala şampiyonluğunu ilan etmiş olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bu aynı zamanda Süper Lig'in de e, en erken şampiyonluğu olacak ve zaten yetmiş iki puanla lider.
Hı hı.
E, ikinci Fenerbahçe on üç puan fark var arada. elli dokuz, Konya elli sekiz, Başakşehir'in elli üç ya da elli dört diye hatırlıyorum yanılmıyorsam. Ya çok ekstrem bir puan kaybı yaşamadığı sürece Trabzonspor artık zaten şampiyon diyebiliriz. Ancak üç haftadır da bir düşüşleri söz konusu. Abdullah Avcı üç haftada yedi puan kaybetti yanılmıyorsam. Ekstrem bir puan kaybı olmadığı sürece şampiyonlar.
Trabzonspor bu sezonun şampiyonu. Peki <laughs> şimdi birazcık özel bir şey sorayım. Cimbom'a ne olacak gelecek sezon?
Cimbom'a ne olacak? Cimbom e, bu sezon e, aslında ya ben hiçbir takımın sezon ortasında teknik direktör değişikliğini doğru bulmuyorum. Çünkü tüm düzen değişiyor ve Domenech Torrent gelirken de e, şu an hani takımı alt sıralardan alıp üste taşıyacağım diye gelmedi. Belli bir planla geldi. E, Burak Elmas'la böyle bir ım, anlaşmaları vardı. Bence Torrent'in saha içinde olumlu etkileri çok e, yüksek. Çünkü yani Fatih Terim döneminde gerçekten kötü bir futbol izliyorduk. Şu anda saha içinde olumlu işler yapıyor ama bunu henüz skora e, olumlu yansıtamıyor.
Bunun da yaz kampı sürecinde ve takımın gençleşmesi gerekiyor artık. Galatasaray'ın yaşlı bir kadrosu var şu an.
Bir şey diyeceğim, lafını kestim, özür dilerim. Ee, yaş ortalaması kaç olmalı futbolda oyuncuların?
Yaş ortalaması kaç olmalı futbolda oyuncuların? Yani bir takımın yaş ortalamasını soruyorsun.
Tabii tabii. Şimdi Galatasaray yaşlı denildi.
Yani ya yirmi dört yirmi beş en fazla diye düşünüyorum.
Hmm.
Bence böyle olmalı ama yani ben zaten gençleşmeyi ve daha çok gençlere şans verilmeyi savunduğum için burada bunu minimum seviyede tutabilirim.
Hı, tabii tabii. Evet. Hı hı.
O yüzden pek e, objektif bir yorum yapamam burada.
Yok olsun canım yani. Gene de objektif bir yorum oldu. Şimdi müsaadenle diğer soruma geçmek istiyorum. Ee, her toplumda futbolun, eskilerin deyimiyle futbolun e, yeri çok farklıdır, değil mi? İşte mesela Brezilya'da farklı, Arjantin'de, genelde hep Güney Amerika ülkeleri gelir ya futbol deyince aklımıza.
Evet.
Bir de İngiltere gelir tabii ki.
Kesinlikle.
E, İngiltere'de farklıdır, efendim Almanya'da farklıdır, İspanya'da farklıdır. Ben şeyi merak ediyorum. Türk toplumunda futbolun yerini merak ediyorum. Çünkü e, bir sokağa girsek, oraya girsek sürekli çocuklar maç oynuyorlar. Mesela Fatih Terim'in yaptığı bir, e, söylediği bir söz bütün ülkenin gündemini değiştiriyor ama tabii medyaya yansımasa da insanlar bunu sürekli, özellikle kıraathanelerde falan konuşuyorlar. Türk toplumunda futbolun yerini senden dinleyelim mi?
Türk Türk toplumunda futbolun yeri, ya senin de bahsettiğin gibi e, diğer ülkelerden bence tutku anlamında çok farkımız yok.
Hı hı.
Çok tutkuluyuz. Taraftarlarımız özellikle zaten e, bunu üçüncü ligde oynayan bir takımın bile, örneğin Bursaspor'un e, taraftarlarından geçen bu hafta oynadıkları karşılaşmada takımları düşmeye oynuyorlar. Ligden düşecekler, birinci ligden ikinci lige düşecekler neredeyse ve inanılmaz bir atmosfer vardı.
Evet.
Yani mesela bu taraftarlar bunu hak etmiyor. Göztepe'nin aynı şekilde.
Balıkesirspor'un taraftarı da hak etmiyor, değil mi?
Kesinlikle. Ee, ancak yapacak bir şey yok. Futbol bu belli olmuyor.
Maalesef.
Taraftarlık, tutku bir yere kadar.
Hı hı.
E, Türk toplumunda da e, şöyle söyleyebilirim. Futbol bazı kesimlerce e, futbola e, şey olarak bakılıyor. Ya ne gerek var buna? Hani toplumu oyalayan, aslında toplumu uyutan bir şeymiş gibi bakılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak futbol e, bence insanları e, farklı görüşten, farklı kutuplardan, farklı düşüncelere sahip olan insanları ortak bir noktada birleştiren e, bir spor.
Hı hı.
Yani bilimsel olarak evet sadece bir spor ama bunun sosyokültürel e, buna sosyokültürel açıdan baktığımızda e, toplumun yeri yadsınamaz derecede büyük ölçüde etkili.
Tabii.
E, Türk toplumunda da bu şekilde. Yani insanlar, az önce de söylediğim gibi e, insanlar futbolu e, aşağılayabiliyorlar.
Hı hı.
E, belli bir kesim, özellikle ideolojik yaklaşımlarla yaklaşan kesimler futbolu aşağılıyorlar. Ancak e, futbolun Günlük hayattan aslında bu günlük hayattaki sorunlardan, bu hayat telaşından ben bir kaçış yolu olarak görüyorum.
Hı hı.
Ya futbol oynayan da, futbolu seyreden de e, deşarj oluyor.
E, stresini atıyor yani.
Deşarj ol kesinlikle.
Bütün gün yoruluyor, ediyor. Hadi ve <laughs> bizim toplumumuz kendi e, takımının maçından ziyade atıyorum bilmem hangi ülkede yaşanan yapılan bir futbolun maçını da seyrediyor, değil mi?
Evet, bu tutku. Evet, ya sadece kendi taraftarlarım, takımlarımıza değil aslında.
Tutku ve aşk. Hı hı. Hı hı.
Yani futbol izlemeyi, yani çünkü şöyle insanlar futbolda kendi e, duygularını buluyorlar. Futbolda da aynı bizde bizlere özgü e, davranışlar, duygular, korku, heyecan, e, sevinç, mutluluk, öfke.
Hı hı. Hepsi var.
Bir tarafta mutluluk varken bir tarafta hüzün oluyor bir karşılaşma kazan, kazanıldığında.
Hı hı.
Hayattan çok fazla şey var futbolun içinde.
Kalp krizi geçirenler oluyormuş.
Kesinlikle özel geçen e, geçtiğimiz yıl Euro iki bin yirmide Danimarka'nın e, hangi takımla karşılaştığını hatırlamıyorum. Danimarka e, maçında Christian Eriksen kalp evet kalp krizi geçirmişti.
Evet, oyuncu bir şey. Evet, evet, canlı yayında bütün dünyanın televizyonunda.
Aynen. Yani o on beş dakika boyunca tüm dünyanın istediği tek şey Eriksen'in ayağa kalkmasıydı. Yani insanları insani duygular yönünden aslında ne kadar ayrıştırsa da taraftarlık duygularıyla e, ortak noktada birleştiren e, bir olgu futbol.
Hı hı. Şimdi ayrıştırma birleştirme noktasına geldiğimiz zaman sonraki soruma geçmek istiyorum müsaadenle. Şimdi e, az önce de söyledik yani e, hiç ideolojik olarak çok farklı, sosyal e, statü olarak çok farklı kişileri aynı statta görmek gayet normal. Yani aynı statta görüyoruz. E, futbolun birleştirici ve ayrıştırıcı gücünü cinsiyetçilik, özellikle mesela kadın spikerliği istediğin için cinsiyetçilik ve ırkçılık bağlamında senden dinlemek istiyorum.
Tabii burada e, cinsiyetçilik demişken aslında beni e, spor medyasına daha çok hırslandıran e, bir olay yaşamıştım.
Hı hı.
E, burada kısaca bundan bahsetmek istiyorum.
Tabii bu.
Henüz e, buna karar vermeden önce arkadaşlarımla bir e, yere yemeğe gitmiştik ve televizyonda bir kadın e, sunucu vardı. Ben de arkadaşıma dönüp dedim ki ya işte ben de mi dedim sunucu olsam, yani yapabilirim sanki falan. Arkadaşım bana aynen şunu söyledi. Ya dedi hani Gözde, baktığımızda dedi erkekler bu sektörde her türlü tutunuyorlar. Hani e, kilolu da olsalar, çirkin de olsalar, kel de olsalar her türlü tut- tutunuyorlar bu sektörde. Ama dedi baksana dedi hiç çirkin kadın sunucu var mı? Ya tabii ki izleten, izletecek olan e, ya bizim güzellik algımız var.
Kadar saçma.
E, bunu ne kadar istemesek de olmasını maalesef var.
Hı hı.
İzleten de evet belki de budur ama bu şekilde yaklaşılması çok yanlıştı ve beni hırslandıran şey de bu oldu aslında.
Çok saçma.
Yani ben oraya güzelliğim ya da başka bir şey için çıkmayacağım. Oraya futbol konuşmak için çıkacağım. Ve bu yorum beni çok hırslandırmıştı.
Hı hı.
Cinsiyetçilik demişken bunu belirtmek istedim.
Hı hı.
Birleştirici gücüne gelecek olursak, Burada da gözüktüğü gibi e, ırkçılıktan, evet, geçen geçtiğimiz yıl Şampiyonlar Ligi karşılaşmasıydı Paris Saint-Germain Başakşehir.
Hı, no to racism. Hı hı. Hı hı.
Maçın dördüncü hakemi e, te, Başakşehir'in teknik ekibinden Pierre Webo'ya ırkçı bir söylemde bulunuyor.
Hı hı.
Ve o dakikadan itibaren tüm dünya kulüpleri, tüm dünya kulüpleri ırkçılığa karşı mesajlar yayınlamaya.
Çok güzel bir davranıştı, bütün dünyanın sergiledi.
Evet, kesinlikle. Yine az önce belirttiğim gibi yani insanları ortak noktada birleştiren şey spor, evet, ama futbol yani beş büyük kıtada olağanüstü bir e, kitleye sahip.
Hı hı. Tabii.
Aynı zamanda ticari bir durumda aslında.
Hı hı. Hı hı.
Olağanüstü bir kitleye sahip. Futbol üzerinden e, mesajlar vermek, daha büyük kitlelere ulaşmak demek. Yani bu olay, az önceki bahsettiğim ırkçılık olayı.
Hı hı. Hı.
E, ırkçılık aslında her yerde var. Sokakta, parkta, bahçede, her yerde, okulda, her an her yerde karşımıza çıkacak bir sorun.
Tabii.
Ama böyle bir organizasyonda yaşanması, böyle bir organizasyonda yaşanması çok daha büyük kitlelere ulaşmamızı sağlıyor.
Hı hı.
E, belki küçük bir çocuk ailesiyle o maçı o an izlerken, çünkü bu müsabakadan sonra e, birçok karşılaşmada bir süre maça başlamadan önce oyuncular böyle orta yuvarlakta toplanıp ırkçılığı protesto edip e, farkındalık yaratmaya çalıştılar.
Hı hı.
Birçok çocuk belki bununla ırkçılığın hani ne kadar aynen ama
Kötü bir şey olduğunu bilebilir. Dünya Kupası oluyor mesela. Bilmem hangi kıtadan bir ülkeyle, bilmem hangi kıtadaki bir ülke, bilmem hangi kıtadaki bir ülkede bir araya geliyorlar.
evet.
Ayrıyeten yani işte e, kardeşlik şöyle böyle güzel mesajlar verilebiliyor böylelikle.
Kesinlikle. Futbolun temel zaten amaçlarından birisi bu. Birlik, beraberlik ve e, dostluk bence bu.
Tabii birlik beraberlik.
Çünkü e, sadece profesyonel ligler değil, çocuklar yani çok küçük yaştan itibaren sokakta futbol oynamaya başlıyorlar ve aslında e, takım arkadaşlarına karşı bir sorumluluk da doğuyor burada.
Hı hı. Evet, yani işte ben aynı takımdayım, arkadaşımı savunmam gerekiyor şey var.
Kesinlikle.
Ee, şimdi yine farklı bir soruya geçmek istiyorum. Ee, Türk futbolunun <laughs> belki de en önemli sorunlarından biri değil mi bu altyapı sorunu?
Kesinlikle.
Ee, az önce de söyledim aslında, yani e, her erkek çocuk, her kız çocuk kendi arasında okullarda, dışarıda, sokakta ya da e, boş vakitlerinde futbol oynuyor, top oynuyor. İşte futbol olmasa bile voleybol oynuyor, basketbol oynuyor. E, Bunların arasında hiç mi yetenekli bir çocuk yok? Ya da işte bütün çocukları mesela görüyoruz. Ee, ben okuduğum liseden görüyorum, Altınordu formasını giyiyor bütün çocuk. Ya da Karşıyaka Spor Kulübü, <laughs> bizim orada da bu Karşıyaka çok e, ünlü olduğu için Karşıyaka Spor Kulübü'ne ait formaları giyiyorlar, gidiyorlar ama işte üç maça çıkıyorlar, beş maça çıkıyorlar. Ondan sonra bu çocuklar işte çok teşekkür ederiz, çok sağ ol deyip gönderiliyorlar. E, futbol gitgide zengin sporu haline mi geliyor? Yani çünkü e, maddi olanağı çok yüksek olan pek çok aile bastırıyor parayı. Benim çocuğum burada okuyacak, oynayacak diyor. E, bir taraftan bakıyoruz Brezilya'nın bilmem neresinden, Portekiz'in bilmem neresinden kimler çıkıp ne yetenekler, ne cevherler keşfedilip dünya ünlüsü oluyorlar değil mi? Bu sorun nasıl halledilecek ve bu sorun hakkında mutlaka söyleyeceğim pek çok şey vardır.
Pek çok şey var aslında, yani benim İki senedir konuştuğum, en çok konuştuğum konu bu. Zengin sporu mu oluyor futbol? Ben zengin sporu olduğunu düşünmüyorum. Evet, dediğin gibi şeyler de yaşanmıyor değil. Ancak e, bizim aslında yönetimimizin, yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, altyapılar için belli bir ödenek ödemesi lazım. Evet, bu ödenekler yap, o, ödeniyor ama e, kulüpler bunları doğru yerlere kullanmamakla beraber e, altyapıdaki e, oyunculara, bu yaş çocuk, küçük yaştaki çocuklara imkan sunulmuyor.
Tabii. Hı hı.
E, gelişim ligleri, yani se- bu sezon gelişim ligleri sezonun yarısından sonra başlamıştı ve bizim e, aslında en büyük sorunumuz tutarsızlık. E, şöyle bir sorunumuz var. Şimdi yıllardır bir yabancı sınırı kuralı, yabancı sınırı kuralı tartışıyoruz biz. Sürekli bu kural geliyor, gidiyor, gel, gelsin, kalsın mı gitsin mi, sürekli bu tartışılıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu kuralın da e, amacı, temel amacı e, futbolcu, yani yerli futbolcu yetiştirmek sözde. Ancak e, bu kural doğrultusunda, yani bu amaca hizmet edecek diğer konulara bak, kollara baktığımızda bu kollarda çok eksiyiz.
Hı hı.
Yani sen yerli oyuncu yetiştirmek için yabancı sınır kuralını koyuyorsan altyapılarına önem vermek zorundasın.
Tabii.
Ancak sen altyapı, yani U on birler, U on bir ligi oynanmıyor şu anda. U on iki ligi e, dün başladı yanılmıyorsam.
Hı hı.
on, on bir ve on iki doğumlu çocuklar aynı ligde oynuyorlar. Yani böyle tutarsızlık var. Yani bir kural koyarken diğer taraftan bunları yapmak gerek yok yani.
Tutarsızlık var. Akıl kârı değil.
Evet, ak- akıl kârı değil kesinlikle.
Akıl kârı değil. Hı hı.
Ve aslında şey, e, şunu da söylemek gerekiyor. Biz yabancı sınırı diyoruz ama biz yıllardır yabancı futbolcu ve menajerlere ödenen milyon eurolarla aslında Türk futbolunu geliştirmeye çalışıyoruz. Aynı yatırımları altyapılarımıza yapıyor olsak da aynı sonuçları mı alırdık sence diyorum. Yorumu da seyircilerimize bırakıyorum.
Yani o kadar güzel bir noktaya parmak bastın ki. Yani az önce de söyledik aslında, Brezilya'nın bilmem neresinden kim çıkıyor. Şimdi <laughs> isim vermeyelim, ayıp olmasın. Ya da işte mesela bir Ronaldo var, bir Messi örneği var önümüzde, değil mi? Ya bu insanlar maddi durumları birazcık daha az olan insanlardı. Şimdi yeteneklerinin keşfedilmeleriyle birlikte, <laughs> kamera burada, ben bu tarafa bakıyorum. Yeteneklerinin keşfedilmeleriyle birlikte e, nerelere geliyorlar ve kimlere ilham kaynağı oluyorlar.
Bizler aslında çok e, önemli cevherlere sahibiz.
Bu çok güzel bir şey.
Çok yetenekli çocuklarımız var ancak biz o cevherleri işleyip mücevhere dönüştüremiyoruz.
Hı hı. Aa, ne kadar güzel söyledin. Cevherleri işleyip mücevhere dönüştürmüyoruz. Şimdi son sorumu soracağım müsaadenle. Ee, bir medya sektörümüz var değil mi? Biz de mesela gazetecilik eğitimi alıyoruz ve ileride gazeteciliğin farklı kollarından sektöre atılacağız inşallah. E, futbolumuzun medyaya yansıması, medyada futbolun yansıması. Şimdi e, A Spor var, T R T Spor var, Bein Spor var. E, başka?
E, sport var.
E-sport var. Yani e, futbolumuzun medyaya yansımasını senden dinleyelim mi?
E, futbolun e, kanallar bazında değil, bunu genel bir yorum yapmak istiyorum.
E, tabii tabii yani.
Şöyle, e, biz etik, ya futbolda da yine her e, dalda olduğu gibi etik değerlere pek uymuyoruz.
Hı hı. Uymuyoruz.
Hmm, bunu ya kötüye kullanım demek istemiyorum ama fanatizme kurban gidiyoruz çünkü aslında bunlar yine kanal yönetimlerinin isteği doğrultusunda yapılan şeyler.
Fanatizme kurban gidiyoruz aslında, değil mi? Hı hı.
Çünkü hangi takım ya da hangi konu reyting alacaksa onu yayınlamak istersin, onu haber yapmak istersin. Örneğin çok basit bir örnek vereceğim. Ee, bir karşılaşma kaybedildi. Yakın zamanda derbi olduğu için oradan örnek vereyim.
Hı hı.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi, Galatasaray iki sıfır kaybetti. Ee, eğer bir medya kuruluşu <laughs> eğer bir medya kuruluşu bu mağlubiyeti e, teknik direktöre yıkmak istiyorsa yaptığı haberin başında Domenech Torrent'in resmini koyar.
Bunu yüzümüze vurmaz.
Ve sen o haberi okuduğunda ya evet ya Torrent başaramadı hani olmuyor diye bu mağlubiyeti, e, bu başarısızlığı teknik direktöre yazarsın.
Hı hı.
Bu sadece spesifik bir örnek yani, bu her alanda bu şekilde
Hı hı. Hı hı.
kötüye kullanıyoruz diye düşünüyorum.
Algı, yani algı çok önemli medyada.
Algı yaratmayı, evet.
Hı hı. Yani biz şimdi bir de bunları dersine alıyoruz ya, daha hakimiz bu konuya.
Evet.
Gözde, ben çok teşekkür ediyorum programıma katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani e, şu ana kadar en çok keyif aldığım programlardan birini yaşadım sayende. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah istikbalin burada konuştuğun gibi e, fikirlerin değer görür ve bir mücevher gibi parlayarak istikbalin parlak olur.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, böylelikle e, Hayattan Tınılar ismini verdiğimiz programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek artık her bölümde farklı farklı e, konuları konuşacağız. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, aşkla kalın.